Yeşil Robot'tan herkese selamlar. Bugün benim için çok güzel bir gün. Çok merak ettiğiniz bir telefon vardı arkadaşlar. Neydi o? POCO X üç Pro. Hatta geçtiğimiz günlerde Furkan POCO X üç Pro ile F üçü karşılaştırmıştı. Fiyat olarak arasında bayağı bir fark vardı. bin beş yüz iki bin liraya yakın bir fark vardı ve işlemcileri birbirine yakındı. Biz bu videoda ne yapacağız? POCO X üç Pro'nun oyun performans testine yakından bakacağız. Birlikte oyun oynayıp F P S değerlerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce POCO X üç Pro'nun özelliklerinden birazcık bahsedelim. İlk olarak oyun oynayacağımız için işlemciden başlayalım. Snapdragon sekiz yüz altmış işlemcisi var. Yeni nesil bir işlemci ve sekiz çekirdekli bir işlemci. Gayet hızlı, altmış F P S'i stabil bir şekilde alabileceğiniz bir işlemci. Hatta P U B G Mobile'de güncelleme geldiği takdirde doksan F P S, yüz yirmi F P S'i bile alabilirsiniz. Neden yüz yirmi diyorum? Ekran tazeleme oranımız yüz yirmi hertz ile geliyor sevgili arkadaşlar. yüz yirmi hertz olması gerçekten çok iyi olmuş bu telefon için. RAM kısmına baktığımızda altı gigabayt RAM ve sekiz gigabayt RAM olarak ayrılıyor. Depolama alanında ise yüz yirmi sekiz gigabayta iki yüz elli altı gigabayt olarak ayrılıyor. Şimdi telefonumuzun kamerasına birazcık bakalım. Bu kısımlar pek önemli değil oyun testi için ama yine de bunları anlatalım kısa bir şekilde. Ondan sonra oyun testimize geçeceğiz. kırk sekiz megapiksellik f bir nokta yetmiş dokuzluk bir diyafram açığı bulunmakta ana kamerada ve ön kamerada ise tam yirmi megapiksellik bir sensör bulunmakta ki ön kamerada da çok güzel işler çıkarabiliyorsunuz. POCO X üç Pro F üç videosuna baktığınızda kamera karşılaştırmalarını görebilirsiniz. Batarya tarafına baktığımızda beş bin yüz altmış miliamperlik devasa bir batarya bulunmakta. Telefon ince bir telefon ama o kadar büyük bir bataryanın olduğunu fark edemiyorsunuz ve bunun yanında otuz üç wattlık hızlı bir şarj aletiyle geliyor. bir saat gibi bir sürede yüzde sıfırdan yüzde yüze de ulaşabiliyorsunuz. Bu detayları verdikten sonra POCO X üç Pro'nun oyun performans testine geçelim sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, size çok güzel bir ayardan bahsedeceğim Xiaomi ve Poco telefonlar için ama ekrandan bahsetmemiştim az önce. Ekrana da hemen değinelim. Ekran boyutumuz altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus bir ekranla geliyor ve AMOLED bir ekranla gelmiyor. Çok üzdü beni bu. I P S tabanlı L C D bir ekran var. Şimdi ayarlar kısmıma girdim. Buradan geliştirici seçeneklerinizi aktif etmeniz gerekiyor. M I U I sürümüne yedi kere tıkladıktan sonra ek ayarlara giriyorum. Geliştirici seçenekleri ne yapacağım arkadaşlar? Ekranda F P S göstergesini açacağım şu anda. Aşağıya doğru iniyorum ve Power Monitor'u bulmam gerekiyor. Evet, buldum. Power Monitor Start diyorum. Bakın sol üstte görmüş olduğunuz gibi ekran özelliklerimi, tazeleme hızımı, F P S'imi ve çözünürlüğümü aynı anda görüntüleyebiliyorum sevgili arkadaşlar. Şu anda yüz on sekiz F P S. Bakın şöyle ekranı değiştireyim. yüz on altı F P S anlık olarak F P S'i gösteriyor. Ne yapıyorum? Oyunda aldığım F P S'i net sabit bir şekilde görüntüleyebiliyorum. Şu anda ekranımı yüz yirmi hertz'e çektim ve P U B G Mobile'e girişimi sağladım. Bakın şu anda yüz on F P S, yüz yirmi F P S, ee, az sonra zaten düşecektir. yirmi üç F P S, altmış bir F P S. Görmüş olduğunuz gibi anlık olarak ekranımın F P S değerini alabiliyorum. Bakalım P U B G Mobile'e Kaç saniyede girecek? Snapdragon sekiz yüz altmış güçlü mü değil mi? Şuradan Xiaomi telefonlar ve Poco telefonlarda sağa doğru çektiğiniz zaman oyunlarda e, oyun ara birimini görebiliyorsunuz. Buradan dilediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Şu anda P U B G Mobile'e aşırı hızlı bir şekilde girdi abi. Ben bu kadar hızlı girmesini beklemiyordum açıkçası. Şöyle ayarlara gireyim. Bir önceki Mi on T Pro oyun testi videosunda şunu dediniz arkadaşlar. Abi ekran kaydı alma, telefon ısınıyor. Tamam, almıyorum. Şu an akıcı ve aşırı da ben sizlerle beraber Livik haritasına gireceğim. Daha sonrasında Full H D ayarlarda Livik oynayacağım. İki tarafında gönlü olsun diyerek bu tarz bir şey yapmayı planlıyorum. Livik'i hemen bir indirelim. Şu anda Livik'i indirdim ve şarjıma şuradan bir bakıyorum. yüzde kırk bir ile oyuna başlıyorum. Oyuna geçmeden önce sıcaklık değerime hemen bakmak istiyorum. Şuradan ölçüyorum. yirmi sekiz nokta sekiz derece ile şu an oyuna başlayacağım. Oyunun sonunda da sıcaklık değerimi sizlere göstereceğim. Şu anda Yiğit'in harman olduğu Midstein bölgesine atladım arkadaşlar. Şu anda ekranım elli dokuz F P S. Alttaki yüz yirmi F P S ekranımı gösteriyor bu arada. Görebiliyorsanız şayet. Üstteki ekranım yani oyunumu gösteriyor. Alttaki ekran yine dediğim gibi. Şu anda çok akıcı bir şekilde oynuyorum. yüzde kırk bir ile şarjım oyuna başladım ve seri bir şekilde şöyle lootumu bir yapayım abi. Adamlar falan gelecek mi? Hatta sesi de şöyle bir açayım. Umarım benim sesimi bastırmıyordur. Arkadaşlar şu anda Midstein'e atladım ama kimse gelmedi. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an kimseyi göremiyorum. Bu arada ses düzeyi, ses seviyesi bayağı iyi. Hatta şöyle bakın. Ayarlara gireyim, sesi şuradan bir tık daha arttırayım. Ya bayağı iyi bir ses kalitesi sunuyor arkadaşlar. Bu arada telefonda üç buçuk milimetrelik jack girişi olduğu için oyun zevkini kablolu bir kulaklıkla daha iyi bir şekilde yaşıyorsunuz. Yani aha burada adam var. Büyük ihtimal bot. Kendine çok dikkat et Jackson. Arkamdan da bir adam geliyor. Evet. Oo, bunlar takım. Sen bir şey söyleyeyim. Kaç kişi bayılttım ben burada? Bu arada bunlar bot değil de takımlar. Vay be. Direkt üç kill'i aldım abi. Çok iyi. Ya bir telefon hiç mi kasmaz, hiç mi donmaz? Fiyatına göre bence çok iyi arkadaşlar. Yani oyun için almayı düşünüyorsanız gözünüz kapalı bir şekilde alabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar siz hangi telefonu kullanıyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız güzel olur. Ben mesela Mi on T Pro kullanıyorum hala oyun için. Normal günlük hayatta o M yedi yüz altmış iki severim bu arada. Günlük hayatta iPhone on bir kullanıyorum. Scar güzel silah abi. Şuraları bir temizleyelim derken bir adam var. Evet evet doğru duydum. Sağımda bak ses de kasıyorum bak. Bak şimdi sağımdan gelecek. Bana mı? İçeride. Evet. Bu şekilde güzel spreyler de atabiliyorsunuz. Hemen M dörde geçelim ve yolumuza devam edelim. Şu anda F P S'imi de şöyle göstereyim. Hani elli yediden aşağıya düşmedi. Bak elli yedi, elli dokuz, altmış, elli yedi. Sol üstte e, umarım görüyorsunuzdur. Hemen burada bir airdrop buldum ve airdrop'a doğru koşuyorum. Bir ayak sesi mi aldım hocam? Şu an var ya birisi gelse öyle bir sprey atarım ki yani bu oyunu bir daha oynamaz diye düşünüyorum hocam. Neyse biz drop'umuzu bir alalım. Belki bir A V M falan çıkar. Aa, A V M dedim, A V M çıktı. F P S'im hala altmış. Çok iyi abi. Aha. Evet, o A V M vuruşu geliyor. Bam. Mert'cim bu vuruş sana geliyor mu? Geldi kardeşim. Olta geldi. Ay vuramadım. Neyse buna M dört sprey atacağım ben. Ya M dört spreyi de ip gibi atıyorum ya. Bu arada oyundaki ismim Legend Judas. L ve J büyük. Ekleyebilirsiniz. Ben emülatörde oynuyorum genellikle. Mobilde gözlerim görmüyor yani. Adamlar küçücük kalıyor. Evet, karşımda bir adam. Hocam. Kendine çok iyi bak. Son iki kişi. Bir tanesi orada biliyorum. Arkadaşlar son bir kişi, daha sonrasında Full H D ayarları alıp telefonu bayağı bir zorlayacağız. Şarjım yüzde kırk birdi. Bakalım kaça düştü. Alanı öldü o da bak. Gördün mü? otuz iki F P S'e düştü. Bu e, amblem gelince otuz iki F P S'e düştü. Şimdi sizlerle beraber full ayarlara, son ayarlara alıp P U B G Mobile birlikte son bir el daha atalım. Bu arada çok seri bir şekilde sıcaklığıma bakmak istiyorum. otuz yedi dereceye çıkmış, bence gayet iyi arkadaşlar. Yani otuz yedi dereceden fazlasına çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi bir de son ayarlarda kaç dereceye çıkacak bunlara bir bakalım. Arkadaşlar şu anda oyuna başladık ve şöyle sıcaklığımı ölçeceğim. Bir yemek yedim geldim ilk maçtan sonra. Şu anda otuz iki derece bir sıcaklığım var.
Ee, şarjıma da bakıyorum yüzde yirmi beş konumunda. Hemen şöyle hızlı bir atlayış yapıyorum. otuz iki dereceyle başladık. yüzde yirmi beş şarjda başladık ve Ultra H D kırk beş F P S'te oynuyoruz. Şu anda da otuz dokuz F P S, kırk F P S, sol üstte bakarsanız yeşil olan tarafa görebilirsiniz. Şu anda bayağı uzak bir bölgeye atladım ama şurada adamları görüyorum. Birazcık da sesimizi yükseltelim şöyle. Şimdi hemen buradan seri bir loot yapıp, e, ayarlarımı göstereceğim sizlere. Ayarlar kısmına giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ultra H D aşırı yüksekte kırk beş F P S'te oyunumuzu oynuyoruz. Ben hemen serice bir loot yaptım. Hatta hiçbir şey bulmadan adamların üstüne koşuyorum şu anda. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Cihazda Snapdragon sekiz yüz altmış olduğu için fazla bir kasma donma yaşamıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi Ultra H D kırk beş F P S'te kasma donmadan, e, oynayabiliyorsunuz ama şurada bir gerçek, sıvı soğutma var içinde, cihaz ısınmıyor. Şu an mesela ben Mi on T Pro'yu Ultra H D ayarları aldığımda hemen ısınmıştı. Şu an hiçbir sıcaklık hissetmiyorum. İnşallah Red Zone'a ölmeyiz bu arada. Siz hangi telefonu kullanıyorsunuz? P U B G Mobile'de kaç F P S alıyorsunuz? Veya almak istediğiniz telefon hangisi? Yorumlarda konuşalım, sohbet, muhabbet edelim sevgili arkadaşlar. Bu tarz P U B G inceleme videoları, oyun performans testleri gelecek arkadaşlar. Çünkü sizlerin isteği doğrultusunda ilerliyorum. Yorumlarınıza tek tek bakıyorum. Haberiniz olsun, yani yorumlarınızı ciddi derecede dikkate alıyorum. POCO X üç Pro gerçekten çok iyi. Hiçbir ısınma, donma, kasma asla yapmadı şu ana kadar ve Ultra H D, yani cihazı, işlemciyi çok zorluyorum arkadaşlar şu an. Ona rağmen hiçbir ısınma görmüyorum. Zaten eğer bir P U B G Mobile oyuncusuysanız, yani gerçekten bu oyunu bir e-spor haline... Aha adam. Ne diyorduk? Zaten P U B G Mobile böyle bir e-spor dalında falan oynuyorsanız hani bu grafiklerde oynamıyorsunuz. Şu an kırk F P S, otuz dokuz F P S, yani otuz yedinin altına düşmedi. Ya bu modda bu grafik ayarlarında otuz yedinin altına düşmemesi gayet hoş oldu benim için. POCO X üç Pro şu anda tam böyle beklenilenin üstünde bir seyir halinde devam ediyor abi, onu söyleyeyim sizlere. Şimdi şuraya ben bir rush atacağım. Büyük ihtimal öleceğim ama az önce adam bana bayağı iyi vurdu ya. Kral. Bombam yok değil mi? Gel kanka. Hop. A, neyim ben ya? E-sporcu falan mı? O da sağdan geldi. Hadi ya.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok güzel gitmiyor muydum ya arkadaşlar? E bence mükemmel oynadım. Kaç dakikalık bir oynayış gerçekleştirmişiz? beş buçuk altı dakikadır oynuyormuşuz. yüzde iki kaybetmişiz. Bence gayet iyi. otuz iki derece olan sıcaklığımı da hemen ölçüyorum. otuz altı dereceye çıkmış. Gayet iyi. Yani Ultra H D ayarlarda oynuyoruz. otuz altı derece hiçbir şey arkadaşlar. Mi on T Pro'ya baktığım zaman hani beş buçuk altı milyarlık bir fiyatı var ve kırk üç dereceleri görmüştük cihazda. otuz altı derece hiçbir şey. Dediğim gibi yani beş altı dakika bile bu oyunu, yani bu grafikleri ölçmemize yardımcı olacak bir sebep arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Zaten bu ayarda oynamayacağınıza eminim. Siz genellikle burada oynayacaksınız. Ben bunu biliyorum ve bunu bildiğim için ilk oynayışa akıcı aşırı seçeneğini koydum. Ultra H D aşırı yüksek ayarlarda kırk beş F P S'te sizlerle beraber deneyimlemiş olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kasma donma da olmadı ve F P S'imiz otuz dokuz kırk arası gidip geldi. altmış F P S seçeneğinde de altmış F P S'i stabil olarak aldık ve en düşük elli yedi elli altı F P S'e kadar düşmüştü. Şimdi dilerseniz bu telefon hakkında ne düşünüyorum? Daha sonrasında kapanış kısmına geçelim. Sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber POCO X üç Pro'nun oyun performans testini gerçekleştirdik. Aldığım F P S değerlerini, sıcaklık değerlerini, telefon ısınıyor mu, kasıyor mu? Bunlara hep birlikte yakından baktık. Ben kendi şahsi düşüncemi birazcık açıklamak istiyorum. POCO X üç Pro oyun için alınacak şu anda, bakın günümüzde şu anki dönemde alınacak en mantıklı telefon. Yorumlar kısmında yorumlarınızı tabii ki de belirtebilirsiniz. Bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim kendi kanaatim doğrultusunda üç bin üç bin beş yüz liraya alınacak çok mantıklı bir telefon arkadaşlar. P U B G'ye gelecek olan F P S güncellemeleri sayesinde de yüksek F P S'ler alabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Başka incelememi istediğiniz telefon varsa kesinlikle yorumlara yazın. Yorumlara bu arada kendim cevap veriyorum. Bunu da belirteyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenin ve kendinize çok iyi bakın.